Evet arkadaşlar, şimdi e, tünelden geçtik. Uçağımıza doğru gidiyoruz. Vallahi ilk defa İsviçre'ye gideceğim. Biraz heyecanlıyım. İnşallah e, gerçekten videolarını seyrettiğimiz, e, izlerken de keyif aldığımız e, o dünya doğa harikası e, memleketi e, iki günlük süre içerisinde gezer e, ve sizlere de tanıtmış oluruz. Evet, şu an indik İsviçre'de. Şimdi tünelden çıktım. Yaklaşık üç saatlik bir yolculuk yaptık. Şimdi pasaport kontrolünden sonra eee, Hüseyin abi var, arkadaşım. Hüseyin abi bizi karşılayacak. Eee ilk İsviçre'ye ilk adımımızı atmış olacağız. Bu arada e, bir bilgi vereyim. Burada üç bölgeye gidiliyor. Yani buradan indiğinizde üç tane kapı var. Bir tanesi İsviçre, Fransa, bir diğeri de Almanya. O yüzden de e, indiğinizde hangi ülkeden çıkacaksanız oradan gitmeniz lazım. Bakın böyle gördüğünüz gibi e, kapılar ayrılıyor. Fransa bu tarafta, Almanya bu tarafta, burası İsviçre. Biz buradan gidiyoruz tabii ki. Hüseyin Bey,
Evet.
şimdi bu bizim seyahatimiz ne oldu şimdi?
Seyahatimiz iyi oldu işte. İyi ki geldin. <laughs> Yarın şey yapacağız, başlayacağız işte gezmeye.
İnşallah.
<laughs>
Şimdi sen böyle Avrupa seyahatlerine sürekli çıkıyorsun ya.
Evet.
Muhtemelen seni e, millet tabii görüyor.
Ee,
Şimdi sen tabii ilk defa çıkmıyorsun. Uzun zamandır Avrupa seyahatlerine çıkıyorsun. Yani kendini bildiğinde mi? Fransa'da yaşadın zaten uzun, uzun yıllar. Ee, böyle Avrupa seyahatlerinde hala e, böyle büyük keyifle nasıl yapıyorsun mesela?
e, keyifle işte gidiyorum. Her gittiğim yerde senin gibi dostlar var işte.
Evet.
Özlüyorum. Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum, geziyorum.
Mesela e, o zaman da şöyle bir şey e, geliyor insanın aklına, değil mi? İnsan biriktireceksin yani. Hani e, herkes heh, insanlar genelde böyle çok paraya, pula, mala, mülke çok,
İnsan biriktiririz. Biz para biriktirmedik ki. Para pula gerek yok. Bak bak mesela bak geldik şimdi evde kalıyoruz, otele gitmiyoruz.
evet.
Sen gördün bak öğlene gittik yemek yedik.
Ücret para almadı bizden, evet.
Lokantada ücret almıyor. E öyle işte biz dost biriktik. <laughs> Evet.
Gerçekten insan biriktirmek. Aslında bir herkese de aslında e, biraz da böyle e, bugün şeyden gelirken otobüste şey, uçakla gelirken bir amcayla karşılaştık.
Değil mi?
O, onu anlattı. Takside hatta bizim abiyle de muhabbeti oldu.
Hmm.
Bizi havalimanından alan. E, eskiden insanlar daha böyle çok e, gelenek göreneğe, e, akrabalık ilişkilerine daha çok değer veriyorlardı ama şimdi biraz daha yozlaştı o.
E, yozdaştı mesela bizim yaştakiler işte halen var eski dostlarımız. Bizde sonrakiler unutuyor yani.
Evet. Pe- Peki Avrupa'daki insanların hala böyle bir şeyi var mı? İnsanlar hani kendi böyle o feodal ilişkileri devam ettiriyor, e, ettiriyor mu?
Eskilerim var, eskilerim var ama bu dördüncü, beşinci nesil onlar artık şey oluyor yavaş yavaş böyle.
Hı hı.
Unutmuşlar birbirini yani mesela amca çocuğunu tanımıyor.
Evet.
Öyleler.
Ama aslında biraz da biraz mesela öyle düşündüğünde biraz bizim e, aslında ya bizim de kabahatimiz yok mesela çocuklar.
E, kabahat var yani mesela bak ne bir söz var diyor. Dostuna zaman ayırmasan zaman seni dostundan ayırır.
Evet.
Biz de dostlarımıza zaman ayırıyoruz işte.
Peki mesela Avrupa'ya gelmek isteyenlere ne öneriyorsun? Mesela e, gezmeye gelenlere e, nasıl bir önerin var? Ne yapsalar e, keyif alırlar? Mesela ne yapmalarını önerirsin onlara? Bir kere şunu biliyoruz artık, yabancı dil çok önemli.
Ya e, dil önemli tabii. Dil yani tek gezmek de iyi olmuyor. Ben mesela çoğu yere tek geziyorum bazen hiç zevk almıyorum. Dil bilmesi lazım tabii. Dil bilmese biraz zor oluyor.
Evet. Ne öneriyorsun abi mesela gelen insanlara? Ne yaparlarsa daha burada keyif alarak gezebilirler?
Ya işte neyi seviyorlar onların gezme şeyine bağlı. Mesela kimi tarihi yerleri gezer, kimi turistik yerleri gezer, kimi doğayı sever.
Tabii doğa severler için mesela İsviçre muhteşem bir yer.
Evet.
Biz şu an İsviçre'deyiz.
Evet. Mesela arkadaş bir arkadaş getirdi gittim müzeye götürdüm. Ya diyor müzeyi ne yapacağım oğlum diyor. Nerede güzel kadın var bizi oraya götür.
Evet.
<laughs> Orayı gezek. <laughs>
E, tabii insanların şeyine göre değişiyor.
He.
E, ama ama işte bir de şöyle mesela işte e, şimdi seninle seni tabii tanımayanlar e, hani e, bu kadar çok gezdiğini görünce herhalde çok varlıklı, çok paralı bir adam olduğunu düşünüyorlar.
Kültürüne göre değişiyor işte. He.
Ama işte e, az önce söylediğin sebeplerle, evet, onu söyleyecektim.
Parayla da gezilmiyor işte. Arkadaş parayla sen gördün burada en ucuz otel yüz euro.
Evet.
E, para yetişmez ki.
Evet, ben, ama insanlar çok e, hakikaten hoşgörülü.
He.
Her gittiğimiz yerde de gerçekten seninle belki iki üç tur karşılaşıyoruz. İngiltere'de de öyleydi.
He. Mesela.
E, hakikaten insanlar e, böyle çok büyük bir özveriyle de çok büyük keyifle e, İşte adam bir yere gideceğiz, arabasıyla bizi bıraktı, iş yerini bıraktı, geldi mesela.
Evet, tabii.
Bunlar güzel şeyler.
Güzel şeyler tabii.
Ee, İnşallah e, insanların e, hani bu e, toplumsal yozlaşmanın önüne geçerler. Neyse abi. E,
İşte onun için dernekler, yöresel dernekler işte kendi gelenek göreneklerini kaybetmemek için. Mesela İsviçre'de de dört Mayıs'ta yine burada da bizim işte o yöreye ait Alhas aşireti bir vakıf kurmuşlar, açılışı var.
evet.
İngiltere'de gördün zaten vardır öyle yani.
Evet. Evet. Şimdi tabii e, önümüzdeki
Bu daha başlangıç ya, biz seninle dünyayı gezeceğiz.
evet. Yarın da inşallah Basel'e falan gideceğiz. Eğer şey olursa da onları da çekeceğiz. E, bizi izleyenlere en azından bir İsviçre ile ilgili e, bir video yapalım istiyorum yani.
Tamam. Tabii.
Evet arkadaşlar, günaydın. Ee, bu İsviçre'deki ikinci günümüz. Dün malum e, yolculuk falan derken çekim yapamadım. Bayağı da yorulmuşuz. Ee, evet, bugün e, bir MediaMarkt'a gideceğiz. Bakalım Türkiye'de e, ki elektronik eşyalarla e, buradaki elektronik eşyalar arasındaki fiyat farkı var mı? Onlara bakacağız. İkincisi de e, bugün biraz daha yani buradaki yaşamla ilgili hem mimari yapısıyla ilgili e, biraz e, bilgi vereceğiz. Yani o onlarla çekim yapacağım. Bakalım İsviçre'de hayat ve yaşam nasıl? Hem burada yaşayan e, Türk arkadaşlarım var. Onlarla da e, konuşacağız. Hem demografik yapısıyla hem ekonomik e, durumuyla ilgili e, arkadaşlardan bilgi alacağız. Siz de bu konuda bilgilendirmiş, bilgilendirmiş olacağız. E, en azından buraya geldiğinizde e, buradaki şeyle ilgili bir e, fikriniz olsun. Evet Sayın Timisi. Şimdi burada bu kruvasan mı bunlar?
Kruvasan.
Neyli bunlar?
Sade.
Ben çikolatalı varsa ondan istiyorum.
Çikolatalı var tabii. Burada.
Evet. Ondan istiyorum.
Kaç tane alayım kardeşim?
Bir tane yeter.
Bir tane mi alayım?
Evet.
Aldım bir tane sana. Ben Hüseyin
Sabah Hüseyin abi dedi ki zayıflaman lazım dedi.
Aynen. İçecek olarak ne alırız?
Bakalım.
İçecek olarak su var, su mu alıyorsun, ne alıyorsun? Bak şey var. Kadın içecekleri var.
Şey alsam bir tane Lipton. Çay.
Bak bunlar güzel ha.
Yo, ben bilmediğim şeyi içemem abi.
E hangisi? Limonlu mu?
Limonlu.
Bak bu da çok güzel. Mango, pasyon.
Yok, limonlu, limonlu.
Okey.
Bildiğimiz tat.
Benim işim su.
Evet. Bu, bu Evian suyu üç, meşhurmuş, doğru mu?
Tabii tabii Evian suyu Avrupa'nın en güzel suyu.
Hmm.
Bonjour.
E tabii şimdi buraya gelmişken e, buraya geldiğim arkadaşlarım var. Şimdi Hüseyin abiyle zaten biliyorsunuz Hüseyin abi. Havalimanında karşılamıştı beni. Timisi, e, Timisi bizim e, İzmir'den arkadaşımız. Yani çok eski arkadaşım. Biz yirmi yıl sonra herhalde ilk defa görüştük.
Evet.
E, burada yaşıyor. E, çok çok uzun zaman oldu.
Ee, yok aslında bir on sekiz yıl, on yedi on sekiz yıl oldu.
Uzun olmuş yani.
Yani e, dörtte biri kadar.
İnsan ömrünün dörtte biri, yani seksen sene yaşadığını düşünürsek bir insanın.
Evet. Evet.
Şimdi e, tabii İsviçre zaten doğasıyla muhteşem bir yer. E, şimdi az önce geldiğimiz yer gayet normal hava. Şimdi burada yükseklikte kar yağıyor.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla ya hayır Hüseyin abi. Bak bak bize şey yapıyor bak. <laughs> Şimdi nasıl burada hayat nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz mesela? Şimdi önce bence buranın bir sosyal yaşamından bahsedelim.
Ee,
Ee,
yani sosyal yaşam aslında çok kısıtlı burada. Yani insanların genelde vakti çalışmak ve hafta sonlarını değerlendirebiliyorlarsa e, öyle yaşıyorlar.
hı hı.
E, sosyal açıdan ekono- sosyal ekonomisi çok iyi buranın. E, dünyanın en zengin ülkesi diyebiliriz ki öyle zaten.
Dünyanın herhalde en zengin ülkelerinden bir tanesi.
Mevduat açısından en çok e, mevduata sahip ülkedir. E, doğal kaynakları çok iyi, çok iyi değerlendiriyorlar. E, yeraltı zenginlikleri çok iyi, çok iyi değerlendiriyorlar.
Evet.
E, o kadar küçük bir ülke olmasına rağmen dünyada bu kadar söz sahibi olmasının tarihi bir geçmişi de var tabii ki.
Rağmen.
Yani bunlar kıtlık çekmişler bundan altı yüz yıl önce.
Dönemin papası bunlara sahip çıkmış. Bir e, on beş yıl bunlara resmen Vatikan'ın kasasından bakmış, kurtarmış bunları açlıktan.
Hı hı.
Bunlar da vefa gereği e, beş yüz elli yıldır papayı koruyorlar. Papa'nın Papayı koruyan o özel giysili askerlerin hepsi bu bölgeden gidiyor zaten.
He.
Hepsi İsviçrelidir. Ve İsviçre öder parasını, onlar değil, Vatikan ödemez.
He.
İsviçre vefa gereği beş yüz elli yıldır Papayı korurlar. Hmm, o açıdan bunlar geleneklerine, geçmişine de bağlı insanlar. Ee,
Mesela İsviçre'ye gelenler na- nasıl bir e, gezi rotası yapabilirler?
gezi rotasında kafanız dönebilir. Önceden e, belirlememelerini isterim. Çünkü spontane bırakılması daha iyi. İsviçre'nin çünkü her noktası güzel.
Evet.
Yani ha, çok özel mesela Bernoaz, tabii ki Bernoaz Express olabilir mesela.
Açık hava, açık hava müzesi gibi aslında.
Çok e, dünyada birçok insan onu için gelir. Çikolata fabrikalarını gezerler. Gölleri çok güzeldir mesela.
Evet.
Evian Gölü, e, bütün hmm, gölleri güzeldir. E, oraları gezerler. Tarihi köyleri var, oraları gezerler.
Evet.
Yani ama aa burayı da gör, iyi ki gördük, burayı da iyi ki gördük dersin her noktasında. O açıdan spontane bırakılmasında fayda var.
Hı hı. Evet. Evet, gerçekten doğayı seven insanların hakikaten bence gelip burayı görmesi gerekiyor. Yani eğer İsviçre'ye gelip e, doğada zaman geçirmemişseniz hakikaten çok şey kaçırıyorsunuz bence şey yapıyor.
Yani bir de her mevsimi güzel. Mesela e, e, şu an İz- Türkiye yanarken, İzmir yanarken burada kar yağıyor. E, buraya yazın gel ayrı bir güzel.
Kış ayrı güzel.
Tabii ki yani ya, ve soğuğun çok serindir her zaman.
Evet.
O serinliğin nedeni de oksijen üflemesidir ormanların.
Evet.
Şöyle bir şey vereyim size. Bir istatistik, çok ilginç bir istatistiktir. Eğer dünyada diyor kıtlık olsa biz sadece ormanlarımızı keserek halkımıza yüz yıl bakabiliyoruz, doyurabiliyoruz.
Evet.
Yani bu denli de doğayı koruyan, hı hı,
E tabii buradan da bir sosyal mesaj verelim aslında. Bir taraftan ülkemizde bu kadar betonlaşma varken burada e, bu kadar doğanın korunuyor olması da aslında e, ülkemize de örnek olsun diyelim yani, değil mi?
maalesef. Tabii ki. Darısı ülkemizin başına yani ağaçlandırmak tabii yani dünyanın yani bin dokuz yüz yirmilerde Winston Churchill bir subayına diyor ki şey nasıldır kral, İngiltere kral kraliçesi diyor ki nasıl bir yer diyor şey e, anlat bir bana, yok Türkiye nasıl bir ülke diyor bir yüzbaşısına.
Evet. İsviçre. Ha, Türkiye.
Winston Churchill de orada.
Ee, efendim diyor, Ankara'da bir sincap ağaca çıktığında İzmir'de inebil, inerdi diyor. İner diyor.
Vay be.
Öyle anlatıyor. Yani düşünün ormanlığı şeyi, ülkenin tabii ki yani maalesef geldiğimiz nokta e, geçenlerde Google Earth'ten şey verim, e, fotoğraflar falan çekilmiş.
Nereden nereye?
Türkiye çöl gibi görünüyor.
Evet. Doğru.
Yani üzücü ve ne?
Hele bir, özellikle büyük şehirlerde zaten hiç e, böyle yeşil alanlar maalesef yok.
Ya, ya.
Yine her şeye rağmen İzmir kendini o konuda korudu. Özellikle.
Biraz, biraz bir denli, bir denli.
Evet. E, İstanbul'a göre, Ankara'ya göre çok şanslı yani.
Bir denli. Çocukluğumuzda daha farklıydı. Sen de bilirsin.
Tabii canım. Evet.
Şelaleye, büyük şelaleye falan çıkardık biz.
Evet. Yüzmeye giderdik. Biz yüzmeyi orada öğrendik.
Yüzmeye giderdik. Ama çok güzeldi oralar.
Evet. Derelerde dedik.
Her taraf zeytin ağaçları, her, değil mi?
Evet, doğru.
Yani yemek acıkırdık dağda, karnımız doyardı. Dağ armudu, türlü türlü meyveler, incirler.
İncir. Tabii tabii.
Şimdi bulamazsın yani onlara.
Evet evet.
O
Neyse sen işte çocukluğumuzu burada yaşıyorsun. Çok şanslısın bence.
olabilir, <laughs> olabilir.
Evet.
Allah.
Evet, şimdi e, İsviçre'nin Bienne kentine geldik.
bin on beşte yapılmış bina.
E, şu geldiğimiz bölge e, eski şehir olarak geçiyor. Yani Bienne'in ilk kurulduğu e, şehir ve e, eski eski binaların olduğu bir yer.
Eski bir yer.
E, mesela şu arkamda gördüğünüz bina bin beş yüz bin dokuz yüz bin beş yüz on beş yılında yapılmış. Yani e, bin beş yüz iki bin e, ne böyle altı yüz yıllık neredeyse bir e, yapı. Bütün yapılar böyle tarihi ve eski yapılar bu kentte. Şimdi
Modern yaşamla eskiyi birleştirmişler. Rustik dediği.
yani bunun da bir arka caddesinin e, olduğu yerde hemen şey e, yeni binalar. Yani e, oraya gittiğinizde e, yeni e, şey gibi daha modern binalar var. Ama buradaki dokuyu da korumuşlar. E, muhtemelen burada da e, eski yapıya, şey yeni yapıya izin vermiyorlar.
Evet, e, arkadaşlarla şu an Bienne Gölü'ne geldik. Bienne Gölü e, gerçekten çok büyük bir göl. Zaten birazdan göreceksiniz. İçinde marinası da var. E, ve hakikaten e, baktığınızda e, bir göl değil bir okyanus gibi, bir e, bizim İzmir Körfezi gibi e, büyük bir e, göl. Dolayısıyla e, buraya geldiğinizde de Bienne'e mutlaka e, bu gölü görmenizde fayda var. Etrafında az önce gösterdim. E, yeşil alanların olduğu ve çok rahat gezebileceğiniz, oturabileceğiniz bir alan. E, havasıyla, doğasıyla muhteşem bir yer. Buraya geldiğinizde de mutlaka bu gölü ziyaret edin. Arkadaşlar, şimdi tabii bilet aldık. Fakat şöyle bir şey yaptık. E, aynen biz yabancı yabancı dil bilmediğimiz için e, normal otomatik makineden aldık.
Otomatikte aldık yanlışlıkla gidiş geliş.
Tabii Hüseyin abi Fransızca biliyor. Normal on, e, evet.
Sen acele ettin. <laughs> on frank.
on neydi buranın para birimi? on frank alacağımıza yirmi iki frank aldık tabii ki. Gidiş dönüş almışız. Şimdi e, sıra numarası aldık, gişeye geldik. Bakalım inşallah iade edeceğiz.
İade edecek.
İşlemi iptal ederlerse şahane olacak. Arkadaşlar, Hüseyin abi bizi yanlış yönlendirdi. Şimdi makineden aldığımızda e, tabii biz Hüseyin abinin Fransızcasına güvendik.
Nerede bilmiyorum.
E, şöyle, e, burada bilet aldığınızda evet e, on e, frank ama o sadece abone olanlar içinmiş. Yani e, bunda, burada abonelik sistemi var. Onlar on euro. Bizim gibi e, hani e, gelip geçici yolcular için de e, ücret doğruymuş. O yüzden de aslında biraz komik duruma düştük.
Sonra sorun West.
Değil mi? Komik durum, bir duruma düştük aslında.
Yok bir şey olmaz ya. Niye? Normaldir ya.
Evet. O yüzden de ee, Tekrar herhalde kaçırdık treni, değil mi?
Benim yok, tren devam gelecek.
Evet. Bakalım şimdi e, tren vagonunun olduğu yere doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim size. Enteresan bir şeyle e, karşılaştık. Şimdi e, tabii trene, treni bekliyoruz. E, on beş dakika sonra kalkacak. Fakat e, sabahtan beri oturmak için bank arıyoruz. E, tabii göremedik. Bir baktık bu böyle bir kapı var. Şimdi göstereceğim size. Gör-, burası gördüğünüz kapalı bir alan. Şu an hiç kimse yok. O yüzden rahat video çekebiliyorum. Kapalı bir alan. Kapalı bir alanda böyle gördüğünüz gibi, e, çok güzel. Hakikaten bir şey yapmışlar. Burada kapısı var. Şöyle içeri girip kapıyı kapatıp soğuk havalarda bakın ısıtıcılar var şurada. Şöyle. Demek ki, e, Avrupa'da biraz daha böyle, e, bize oranla, yani bizim ülkemize oranla insanlarına biraz daha değer veriyor. Dolayısıyla keşke bizim ülkemizde de böyle insan odaklı, insan düşünen hizmetler olsa. Nasıl bir havadır bu?
Kardan kaçtık, doluya tutulduk.
<laughs> Hakikaten.
<laughs>
Yağmur. Şimdi az önce indiğimizde de güneş vardı. Zaten videonun, e, önünde izle-, izlemiş olacaksınız. Şimdi de yağmur yağıyor. Enteresan bir havası var İsviçre'nin. En azından bulunduğumuz bölge Karadeniz, e, bizim Karadeniz coğrafyasına çok benziyor. O yüzden de böyle işte güneş, yağmur, e, kapalı hava, her şeyi aynı anda yaşayabiliyorsunuz.